Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hatay'ın Reyhanlı Cilve Gözü sınır kapısından tüm Kıyamder ailesine selam ederiz. 2022 yılının kömür dolu 27. İnsani yardım tırını birazdan bu kapıdan geçişleri yapılıp Suriye'deki ihtiyaç sahiplerine dağıtılmak üzere yola çıkacaktır. Rabbim yapmış olduğunuz bu hayırları dergah hizmetinde kabul eylesin. Bizleri de her daim böyle hayırlı işlerde muvaffak etsin. Allah'a emanet olun.
خير صلاة صلاها صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها على الكرار أبي الكرماء والزهراء وأبناها ورأى الخلد وما فيها وكذا النار وصاليها وكذا السدرة رائيها خير الخلق.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü. 25 Ocak Salı Suriye İdlib bölgesinde meydan kampındayız. Buradaki yardıma muhtaç kardeşlerimize İstanbul'dan gelen ekiplerimizle, arkadaşlarımızla birlikte 500'er adet battaniye, 5'er adet kömür dağıtacağız. Allah-u Teala hayır sahiplerinin hayırlarını kabul eylesin. Allah'a emanet olun. Evet, kömür yardımımız başladı. Ekip arkadaşlarımızın daha evvel yapmış olduğu tespitler doğrultusunda halka burada Kıyamder bağış kartı dağıtılıyor ve gelen kart sayısına göre ailelere kömür veriliyor.
ورأى الحق وأنوارا وقف الروح وما سارا اذهب وحدك يا طه. صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها على الكرار أبي الكرماء والزهراء وأبناها.